İlhan Berk 1918 yılında Manisa'da dünyaya geldi. Gerçek adı Emrullah İlhan Birsen'dir. İlkokulda okul müdürünün rehberliğinde okul gazetesi çıkarmasıyla edebiyata olan ilgisi başladı. Ortaokulda ise Türkçe öğretmenin himayesinde edebiyat sevgisi ve yazı yazma tutkusu gün geçtikçe arttı. İlk ve ortaokulu Manisa'da okuduktan sonra Balıkesir'de öğretmen okuluna parasız yatılı olarak girdi. İlk şiirlerini Halk Evlerinin çıkardığı Uyanış dergisinde yayımladı. İlk şiir kitabı Güneşi Yakanların Selamını henüz 17 yaşındayken 1935 yılında çıkardı. Öğretmen okulunu bitirdikten sonra Giresun'a öğretmen olarak atandı. Daha sonra Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü'nün Fransızca bölümüne girdi. Böylece hem Fransız edebiyatıyla hem de büyük şehirle tanıştı. Enstitüyü bitirdikten sonra 1945 yılında Zonguldak'a Fransızca öğretmen olarak atandı. Burada kömür işçilerine dair çok sayıda şiir yazması onun gözlemci kişiliğini yansıtır. İlhan Berk öğretmenin yanında Manisa'dayken yazmaya başladığı Servet-i Fünun dergisindeki yazılarını devam ettirir. Varlık dergisine şiirlerini gönderir. Daha sonra 8 yıl görev yapacağı Kırşehir'e atanır ve burada ilk önemli eser olan İstanbul kitabını yayımlar. Yaz aylarında Ankara ve İstanbul'a giderek dönemin önemli sanatçılarıyla ilişki kurar. Günaydın Yeryüzü adlı kitabından dolayı soruşturma geçirir. Fransızcayı bilmesinden dolayı Batı edebiyatını yakından takip eder. Kendisi gibi Fransızca öğretmen olan Edibe Hanım ile evlenir ve bu evlilikten tek çocukları Ahmet dünyaya gelir. 1956 yılında Ziraat Bankası'nın yayın bürosuna çevirmen olarak girer ve Ankara'ya atanır. Böylece 13 yıl çalışacağı Ankara'da ikinci yeni anlayışının en yoğun günlerini yaşar. İlhan Berk Ankara'da ikinci yeni yolunda önemli eserler verir. Çeşitli dergilerde şiirleri ve şiir üzerine yazıları yayımlanır. Şiir günleri ve muhtelif görevler için 1962 yılında Londra'ya, 1964 yılında ise Paris'e gider. Paris'te yaklaşık 7 ay kalır. Burada gerek yabancı sanatçılarla gerekse Türkiye'den gelen sanatçılarla tanışır. Resim sergileriyle şiir günlerine katılır. Daha sonra Avrupa ve Uzak Doğu'dan pek çok ülkeyi gezer. 1970'te Ziraat Bankası'ndaki görevinden emekliye ayrılır. Artık bir ayağı İstanbul'da, diğeri ise Bodrum'dadır.
Sürekli okuyarak kendisini geliştirir. 1980-1990 arası onun yazı hayatı bakımından en yoğun olduğu dönemdir. Otomat yazı makinesi gibi durmaksızın yazar. Çünkü ona göre yazmak yaşamaktır. Resim onun şiir dışındaki en önemli uğraşıdır. Yazmayı mutsuzluk olarak tanımlayan İlhan Berk, resmi ise mutluluk kaynağı olarak görür. 28 Ağustos 2008'de Bodrum Devlet Hastanesi'nde prostat kanserinden hayatını kaybeder ve Bodrum'da eşinin yanına defnedilir. İlhan Berk, ikinci yeni akımının önde gelen şairlerindendir. Araştırmacı kişiliği, özgün duyarlılıkları ve buluşlarıyla 20. yüzyıl Türk şiirinin en önemli isimlerindendir. Şiiri üç grupta incelenebilir. Birincisi bireysel duyarım ve şiirle merhabalaşmak. Henüz 17 yaşındayken kaleme aldığı Güneşi Yakanların Selamı bu dönemin ürünüdür. Melankolik bir ruhun varlığı hissedilir. Ayrıca bu dönemde Nazım Hikmet etkileri de görülür. İkincisi toplumcu gerçekçi dönem. İstanbul Kitabı, Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı, Köroğlu adlı şiir kitapları bu dönemin ürünüdür. Üçüncüsü ikinci yeni dönemi. İkinci yeni akımına bağlı kalarak kaleme aldığı şiirlerinde düz yazıyı andıran, çok boyutlu, çağrışım gücü yüksek, kapalı şiire yönelir. İlhan Berk ilk şiirlerinde hece ölçüsünü ve kafiyeyi kullanmış, yıllar geçtikçe serbest şiire yönelmiş, düz yazıya yaklaşan, çağrışımların bol olduğu anlamsız, kapalı bir şiir anlayışı oluşturmuştur. Düşünce ve konunun sadece düz yazıda bulunabileceğini söylemiş ve şiirde konuyu önemsememiştir. Bir ara şiirde tamamıyla konuyu yok etme girişiminde bulunmuştur. Şiiri düz yazıya yakınlaştıran örneklerin yanında Doğu şiirinin klasik kalıplarını da denemiş, beyit ve türkü biçimlerinden de yararlanmıştır. Aşk, erotizm, tarih, mitoloji, tabiat ve coğrafya şiirlerinde önemli bir yer tutar. Çivi yazısı, Otağ şiirlerinde mitoloji ön plana çıkar. İstanbul, Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı kitaplarında yer alan şiirlerinde geleceğe yönelik toplumsal özlemleri dile getirir. Güneşi Yakanların Selamı, Günaydın Yeryüzü, Galile Denizi, Çivi Yazısı, Mısır Kalyonine, Aşıkane, Şenlikname, Kül, İstanbul Kitabı, Şiir, Şifalı Otlar Kitabı, Deneme, El Yazılarına Vuruyor Güneş, günlük türündeki eserlerindendir.